Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Evet, iletki ve gönyeli sorularımız var yeni nesil tarzlarda. Şimdi bakalım şekilde ikizkenar dik üçgen biçiminde, bakın ikizkenar dik üçgen biçiminde bir gönye ve iletki gösterilmiş. Bunları bu şekilde konumlandırılmış sonra. Ne diyor? AB uzunluğu 8. Şöyle biraz belirginleştirelim. Bu uzunluk 8 santim arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Konumlandırırken gönye ile iletkiyi şu şekilde doğrusal bir şekilde birleştirmiş. Yani burada dolayısıyla bir dik üçgen oluşmuş. Arkadaşlar iletkinin şu arası 180'den 150'ye. Nedir buradaki fark? 30 derece. Yani şurayı iletki de bize 30 dereceyi gösteriyor. Dolayısıyla 90, 30 ne üçgeni oldu bu arkadaşlar? 60 üçgeni oldu. Ama neyi unutmuyorum ben? İlk başta yazan şu cümleyi unutmuyorum. İkizkenar dik üçgen şeklindeydi bizim gönyemiz. Yani şurası 45 derece, şurası 45 derece. Şimdi bakın 90'ın karşısına bize soru kaç vermişti? 8 vermişti. Dolayısıyla 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısına ben yarısı 4 diyeceğim. Sormuyor ama yazalım. 60'ın karşısını da 4 kök 3 yazmış olurum. Peki sarı gönyemiz 45 45 ikizkenar üçgen, yani burası 4. Burası 4 ise 90'ın karşısı ikizkenar üçgenin özelliğinden dolayı 4 kök 2 olur.